Kampüs kanalımızdan herkese merhaba arkadaşlar. M P G dört soru çözümüyle karşınızdayız. Evet, malum bir iki üç serimiz hala devam ediyor. M P G dörtteyiz. Malum M P G serimiz arkadaşlar e, o ay anlattığımız konularla ilgili sizler için hazırladığımız e, yeni nesil dergilerimizdi. Ve ben şimdi sizler için M P G dörtten seçtiğimiz soruların çözümlerini yapıyorum. Şimdi e, ilk sorumuz, evet, matematik yirmi ikinci sayfa dokuzuncu soru. Hemen yirmi ikinci sayfa dokuzuncu soruyu e, açtım. Malum zaten polinomlar işlemiştik. Evet, elinde M P G'si olan arkadaşlarım açıp e, dokuzuncu sorunun çözümünü izleyebilirler. Ben şimdi sizler için bu sorunun çözümünü yapıyorum. Evet, P X bir polinom olmak üzere P M eşittir sıfır eşitliğini sağlayan M sayısına P X polinomunun kökü denir. P X eşittir x kare eksi üç x artı iki, R X eşittir P P X polinomları veriliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi bu öncüllerden artık doğru olanları bulmamız isteniyor. X gördüğümüz yere sıfır yazarsak eğer R X'in bir kökü olduğunu söylüyor. Yani şunu söylüyor bize, diyor ki R sıfır eşittir sıfır. Bakalım hakikaten R sıfır eşittir sıfır mı? Şimdi buraya geldiğimizde X gördüğümüz yere sıfır yazarsak R sıfır eşittir P P sıfır oldu. E, bizim bu değeri bulabilmemiz için önce içerideki P sıfırı hesabını yapmamız lazım. X gördüğümüz yere sıfır yazarsak artık P sıfır ifadesi sıfır, sıfır, iki geldi. Demek ki burası ikiyi anlatıyor. Yani R sıfır ifadesi aslında P ikiye eşitmiş. Şimdi benim P ikiyi bulmam lazım. Artık arkadaşlar X gördüğümüz yere X gördüğümüz yere iki yazdığımızda P iki eşittir dört eksi altı artı iki. altı eksi altı sıfır oldu. R sıfır sıfır eşit oldu. Demek ki birinci önermemiz doğru bir ifade. Sonra ikinciye baktık. X eşittir bir, R X'in bir köküdür. Yani şunu iddia ediyor, R birin sıfır olduğunu. Bakalım. Yine aynı şekilde X gördüğümüz yere arkadaşlar bir yazdığımızda R bir eşittir P, P bir oldu. Bizim yine önce P biri bulmamız gerekiyor. Şimdi P biri bulmak için X gördüğümüz yere bir yazarsak eğer P bir eşittir e, bir eksi üç artı iki sıfır oldu. Demek ki burası sıfır oldu. Yani ben şu an P sıfır arıyorum. E, X gördüğümüz yere P polinomunda sıfır yazarsak bakın sıfır sıfır geriye iki kaldı. Ama biz R birin sıfır olmasını istiyorduk. Dolayısıyla ikinci önermemiz yanlış bir önerme oldu. Şimdi üçüncü önermemize baktığımızda X eşittir üç R X'in bir köküdür demiş. Yani R üç eşittir sıfır olmalı. Bakalım.
R üç eşittir P, P üçü bulmaya çalışıyorum. Şimdi X gördüğümüz üzere P polinomunda üç yazarsak artık arkadaşlar P üç eşittir dokuz eksi dokuz artı ikiden burası artık iki oldu. Yani ben şu an P ikiyi bulmaya çalışıyorum. E zaten P ikinin sıfır olduğunu bulmuştum. sıfır yazdığımızda R üç sıfır eşit oldu. Dolayısıyla üçüncü önermemizde doğru. Doğru cevabımız da C şıkkıdır diye söylüyoruz. Evet arkadaşlar, problemler kırk üçüncü sayfa üçüncü soru demişiz. Hemen kırk üçüncü sayfa e, üçüncü soruyu açtığımızda evet gördüğünüz üzere hakikaten çok da orijinal bir, tam böyle yeni nesil ÖSYM'nin istediği tipte içinde doğru yanlış ifadeler olan ve bir görseli olan, sonrasında da bizim buradan yorum yapmamızı istediği bir soru. Bakalım ne demiş? İspinoz, pelikan, çulluk, flamingo ve kartal kuşlarının hepsi üç santimetrelik gaga ile doğmaktadır ve yıllara göre gaga uzunluk artışı aşağıdaki tabloda belirtildiği gibidir. Yukarıda bahsedilen kuşların üç yaşına geldiğinde deniz seviyesinden iki santimetre yukarıdaki kayadan gagaları ile denize uzandıklarında ulaşabilecekleri balıklar ile ilgili bilgilerden kaç tanesi kesinlikle doğrudur diye sormuş. Şimdi unutmayın, başlangıçta her birinin üç santimetrelik bir gaga uzunluğu var. Bizim önce bunu halletmemiz gerekiyor. Örneğin İspinoz B bölgesindeki balığa ulaşamaz demiş. Bakalım. Şimdi başlangıçta üç santimetre var arkadaşlar, unutmayın. Aradan üç yıl geçti ve her yıl İspinoz'un gagası altı santimetre uzuyor. üç kere altı buradan on sekiz santimetre geldi. Devam ediyorum. Unutmayın, iki santimetre yüksekliğindeki bir kaya üstündesiniz. Yani sizin kayanın yüksekliği sizin balık avlayabildiğiniz bölgeyi iki santimetre kısaltmış oluyor. Dolayısıyla eksi iki dediğimizde yirmi birden iki çıkardım. on dokuz santimetrelik bölüme kadar ulaşabilir. Kayanın üstünden baktığımızda e, A bölgesi zaten yirmi santimetre. Demek ki B bölgesine İspinoz ulaşamaz. O zaman birinci önermemiz doğru bir önerme. Devam ediyorum. Sonra pelikan C bölgesi hariç diğer bölgelerdeki balıklara ulaşabilir. Bakalım. üç santimetre başlangıcımızı unutmayın. Sonra yılda on sekiz, on sekiz santimetre uzuyor. on sekiz çarpı üçten elli dört santimetre uzadı. Hatırlayın iki santimetrelik bir kayanın üstündeydik. Eksi ikiden. Burası artık arkadaşlar kaç oldu? elli beş oldu. Şimdi Ee, bize ne demişti? Pelikan C bölgesi hariç diğer bölgelerdeki balıklara ulaşabilir. E şimdi bakalım. Burası artık ee, kaç demiştik? üç başlamıştık zaten. on sekiz çarpı üç elli dört. Burası artık elli dört, elli yedi, elli beş santimetre. Şimdi baktığımızda e şimdi şu mesafe zaten elli santimetre. Şimdi elli beş santimetre olduğuna göre demek ki C bölgesine de ulaşabiliyoruz. Unutmayın, kayadaki bu iki santimetrelik farkı çıkardı, e, çıkardığınızda kendimizi artık deniz seviyesinde bulmuş oluyoruz. Buna dikkat edin. Deniz seviyesindeyim. Dolayısıyla buradan elli beş santimetre saydığınızda zaten C bölgesine ulaşmış oluyorsunuz. Dolayısıyla e, ikinci önermemiz yanlış oldu. Şimdi üçüncü önermeye bakalım. Çulluk istediği bölgedeki balıklara ulaşabilir. Bakalım. üç santimetre başlangıcımız. Sonra çulluk yılda yirmi iki santimetre gagası uzuyor. üç çarpı yirmi iki eksi iki santimetre kayanın yüksekliği dediğimizde yirmi iki çarpı üç altmış altı. üç daha ekledim altmış dokuz. Buradan iki çıkardığınızda altmış yedi oldu. Zaten buraya bakarsak arkadaşlar toplam altmış santimetreydi. Yani çulluk istediği bütün seviyedeki balıklara ulaşabilir. Dolayısıyla üçüncü önermemiz doğru oldu. Sonra dördüncü önermemize baktığımızda flamingo A bölgesinin üst kısmında balık varsa ulaşabilir demiş. Şimdi bakalım flamingo A bölgesinin üst kısmında balık varsa ulaşabilir dediğimizde şimdi başlangıç zaten üç. Devam ediyorum. Sonra e, flamingo burada e, üç yıl geçti. üç çarpı beş eksi iki. Burası zaten bakın üç çarpı beş on beş. üç daha ekledim on sekiz. on sekizden iki çıkardığınızda on altı oldu. Demek ki bu ifade de doğru. A bölgesinin üst kısmında balık varsa ulaşabiliyor. Sonra kartal hiçbir bölgede balığa ulaşamaz diye yazmış. Bakalım. Şimdi kartal hiçbir bölgede balığa ulaşamaz dediğimizde. Şimdi kartalın zaten başlangıçta üç santimetrelik gaga uzunluğu var. Daha sonra e, yılda iki buçuk santimetre üç ile çarptığımızda yedi nokta beş santimetre oldu. Sonra unutmayın kayanın üstündeyiz arkadaşlar. iki çıkardığımızda e burası artık arkadaşlar bakın on buçuk iki çıkardığımızda sekiz nokta beş oldu. Şimdi A bölgesinin bu üst kısmında balık varsa kartal bunlara ulaşabilir. Dolayısıyla üçü, e, sonuncu ifademiz yanlış. Toplamda da üç tane ifademiz kesinlikle doğrudur diyoruz. Evet, A B C ikizkenar dik üçgen, A B sekiz birim, D F yarım dairenin çapı tamam, C daire diliminin merkezidir. Evet, buna göre mavi bölgenin alanı ile sarı bölgenin alanının farkı kaç birim karedir diye sormuş. Şimdi ikizkenar bir dik üçgen olduğuna göre burası artık sekiz. Aynı şekilde burası da sekiz. Şimdi C merkezli dairenin arkadaşlar yarıçapı artık sekiz birim geldi. Şimdi benim bunu bulmam gerekiyor.
E, buradaki açımız zaten doksan derece. Burası da merkezim. Hatırlayın, merkezden arkadaşlar teğet olduğunuz noktalara eğer dikmeler çizerseniz bunlar birbirine eşit olmak zorundaydı. R, R yazdım. Yarıçapım zaten daha sonra da bakın çemberin dışındaki bir noktadan çembere iki teğet çizdiğinizde bu uzunluklar da kendi aralarında eşitti. Şimdi bu bize ne anlatıyor olabilir? Bu bize şunu anlatıyor artık arkadaşlar. İsterseniz devam edeyim bakın. Bunu hatta e, bu şekilde birleştirirseniz artık bu çizdiğiniz aynı zamanda ikizkenar dik, dik olmuş olacak. Dolayısıyla bu, bu yarıçaplarım aynı zamanda bunlar da yarıçaplarım. Demek ki içeride bir kare oluştu. Yani ben şu an zaten buranın da R olduğunun farkındayım. Niye? Buradan dik çizdim. kırk beş kırk beş. Şu parçalar birbirine eşit. Siz hatırlayın tepe noktasından e, hipotenüse artık ikizkenar üçgende geçerli olan bir durumdu. Ne demiştik? Tepe noktasından çizdim. Açıortay, kenarortay, yükseklik aynı doğru parçasıydı. Dolayısıyla yarım dairenin yarıçapı dört birim geldi. Şimdi e, bizden istenen mavi ile sarı arasındaki fark. Bunu da şöyle anlatalım. Hatta burada bölgeler oluşturalım. Buraya A bölgesi yazalım. Bu bölgeye B diyelim. Buraya C diyelim. Buraya da D diyelim. Şimdi A artı B. A artı B malum yarım daireyi anlatıyor arkadaşlar. Yarıçapımız artık dört birim gelmişti. Yani pi çarpı dördün karesi bölü ikiden sekiz pi oldu. Daha sonra B C D'yi bulalım. B artı C artı D eşittir. Şimdi bu ikizkenar üçgen olduğuna göre C merkez dairenin merkez açısı artık arkadaşlar kırk beş derece oldu. Yani pi çarpı sekizin karesi bölü artık üç yüz altmış bölü kırk beş dediğimizde sekiz yaptı. Bu da sekiz pi geldi. Demek ki A artı B ile arkadaşlar B, C, D toplamı birbirine eşit. B'lerden kurtuldum. Şimdi soru bizden ne istiyordu? Bakın soru bizden A eksi C'yi istiyordu. A eksi C istiyordu. O zaman ben bu C'yi karşı alırsam A eksi C artık arkadaşlar D'yi anlatıyor. Şimdi ben D'yi nasıl bulabilirim? Buraya dikkat lütfen. Buradaki açımız doksan derece. kırk beş, o zaman bu açıda kırk beş derece. Buraya e, mesela O diyelim. Buraya da T diyelim. O T C üçgeninin alan O T C eksi artık O merkez bakın bu alan T F diye yazdığımızda bu ikizkenar e, dik üçgenden artık arkadaşlar kırk beş derecelik daire dilimini çıkartırsak bizden istenen alanı bulmuş oluyoruz. Yarıçapı zaten dört bulmuştuk. E burası da dörttü. dört çarpı dört bölü iki eksi merkez açımız kırk beş derece. Pi çarpı yarıçapımız dört birim. dördün karesi bölü sekiz. Şimdi burayı sadeleştirdim. sekiz eksi on altı pi sekize böldüm. sekiz eksi iki pi bizden istenen A eksi C değeri, doğru cevabımız da C şıkkıdır diye söylüyoruz.
Evet arkadaşlar, az önce de söylemiştim, M P G dört yine sizler için hazırladığımız, e, çok kaliteli sorular içeren bir, e, dergimiz. Her zaman söylüyorum, illa çözemediğiniz noktalar olabilir. E, çözümlerde de kare kodlarımız size her zaman yardımcı olacak. Şimdiden herkese başarılar diliyorum.